Korkma. Maalesef seninle konuşmanın başka bir yolu yoktu.
Bu ne cüret? Bir lafımla alırlar canını.
Evet. Buradan sağ çıkamam. Lakin senin canını almadan hiç kimse öldüremez beni.
Canından daha mühim olan neymiş merak ettim doğrusu.
Sensin. Kösem. Başıma ne geldiyse senin yüzünden geldi. Hiçbir suçum yokken beni ölüme gönderdin. Kendin ve evlatların için bir tehdit olarak gördün beni. Şimdi ne oldu? Uğruna savaştığın her şeyi tek tek kaybediyorsun. Ve ben yaşadığım müddetçe de kaybetmeye devam edeceksin Kösem.
Bu yüzden alacağım canını zaten.
Er ya da geç o tahta çıkacağım Kösem. İşte o vakit evlatlarını idam edeceğim. Ve sen yapayalnız kalacaksın.
Kim bilir? Belki bir gün her şeye sahip olabilirsin. Taht, saltanat senin olabilir. Lakin bana asla sahip olamayacaksın İskender. Hala aklım almıyor. İskender karşıma çıkıp öyle laflar ediyor ki yenilir yutulur gibi değil.
Canına susamış belli ki.
Gel.
Sultanım, Dilruba Sultan haber yolladı. Safiye Sultan'ı derdest etmişler.
Âlâ. Nihayet talih bizden yana dönüyor. İskender'in yerini öğrenelim. İkisinin de icabına bakacağız.
Anlaşılan o ki sen de oğlun gibi divane olmuşsun. Bu yaptığının başka bir izahatı yok.
Mesele benim oğlum değil. Senin oğlun. Hangi deliğe sakladıysan söylemenin vaktidir.
Sual ettim. Lakin konuşmaya niyeti yok.
Eninde sonunda konuşacak. Herkes konuşur.
Biz de seni akıllı sanırdık Dilruba. Validene uyup hata etme. Hırsları yüzünden iki şehzade kurban verdi. Birinin ölümüne sebep oldu. Diğerinin ise aklını yitirmesine.
Yanlış hatırlamıyorsam abim sizin yüzünüzden öldürüldü. Mustafa da sizin yüzünüzden kapatıldı.
Günahların o kadar çok ki dönüp dolaşıp seni vuruyor. Şimdi söyle. İskender nerede?
Ne sanıyorsun Halime? Şehzademizi senin eline teslim eder miyiz biz?
Akşam ezanına kadar vaktin var. Ya konuşursun ya ölürsün.
Ölürüz daha iyi.
Bizim için fark etmez sultan. Zira siz hayatta değilken İskender asla tahta çıkamaz. Safiye Sultan tek kelime dahi etmedi. İskender'in yeri hala meçhul.
Tam tahmin ettiğim gibi. İskender Safiye Sultan'ın tek umudu. Mevzu bahis oğlunun hayatı olunca tereddüt etmeden canından dahi vazgeçer.
Peki şimdi ne yapacağız?